Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere bir arkeoloji müzesini tanıtacağız.
İstanbul Üniversitesi Arkeoloji Bölümü Türkiye'de kurulan ilk iki bölümden biridir.
Kurulduğu ilk yıllardan itibaren eğitimin yanı sıra arazi çalışmalarıyla arkeolojik bilgi üretimine büyük katkı sunmuş, arkeolojik mirasın açığa çıkarılıp anlaşılarak korunmasına öncülük etmiştir.
Rıdvan Çelikel Arkeoloji Müzesi'nde dünya'nın oluşumundan itibaren Paleolitik çağlar ve Roma İmparatorluğu'nun sonuna kadar olan döneme ait eserler sergileniyor.
bir Temmuz iki bin on dokuz tarihinde İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi binasının içinde açılmıştır.
Müzede çakmak taşları yani slakes, volkan camları yani obsidyen, kemik veya madeni aletler, pişmiş toprak kap ve kacaklar, heykeller, figürinler, tabletler, kesici, koruyucu ve vurucu silahlar, cam eşyalar, süs eşyaları, iğneler, mühürler, maskeler, sikkeler, günlük kullanım araç ve gereçleri kronolojik olarak sergileniyor.
Sergide Anadolu uygarlıkları, Frigya, Likya, Helen dönemi, Roma İmparatorluğu dönemi, Bizantin İmparatorluk dönemi, Osmanlı İmparatorluğu dönemi gibi farklı dönemlere ve farklı kültürlere ait çeşitli arkeolojik eserler bulunuyor.
Burada birçok fosil ve taş deseni, aksesuarlar, zırh, kil ve cam tabaklar, mutfak eşyalarını görebilirsiniz.
Müze koleksiyonunun ana kaynağını Halet Çambel tarafından kurulan Prehistorya Anabilim Dalı koleksiyonu oluşturmaktadır.
Çekirdeği bin dokuz yüz kırklı yıllarda Ankara Müzesi'nden bağış olarak alınan ve o dönemde Alişar, Alacahöyük, Yumuktepe, Tarsus Gözlükule ile Van Kalesi gibi önemli yerlerden gelen tabakalanmış kazı örneklemeleriyle oluşturulan bu koleksiyon, sonrasında Boğazköy, Hacılar, Frigya ile Hasköy kazılarında açığa çıkarılarak yayınlanan çanak çömlek parçalarıyla zenginleştirilmiştir.
Keban ve Atatürk Baraj Göllerinin havzalarından kurtarma kazılarında gelen sistemli arkeolojik malzeme örneklemesi de önemli bir yer tutmaktadır.
Kuzey Amerika, Fransa, Danimarka, Hollanda, Romanya, Macaristan, Bulgaristan, Irak ve İran'dan gelen yurtdışı parçalarla koleksiyon bugün Türkiye'nin en kapsamlı arkeolojik malzeme örneklemesinin niteliğindedir.
Müzede uygarlık tarihinin tüm gelişim sürecini Paleolitik olarak adlandırılan taş devrinden antik çağa kadar her dönemi temsil eden buluntular mevcut.
Öne çıkan eserler arasında altı yüz bin ile yüz bin yılları arasına ait insanlığın bilinen en eski taş aletlerinin zengin bir çeşitlemesi, günümüzden on iki bin ile yedi bin yıllarına Neolitik döneme ait aletler, takılar, çanak çömlekler, Luristan bronzları olarak bilinen İran bölgesi Demir Çağı kültürlerine ait maden baltalar, Çukurkent gibi İç Anadolu Neolitik kültürlerine ait figürinler sayılabilir.
Helenistik ve Roma dönemi buluntularının yanı sıra zengin bir çini koleksiyonu müzeyi çeşitlendiriyor.
Ayrıca müze içerisinde kazı çalışmalarını yapan kişilere ait fotoğraflar ve kazı çalışmalarında kullanılan bir sürü eski araç gereçler, fotoğraf makineleri de müzenin zenginliğine ayrı bir hava katıyor.